Merhaba Asya'cığım.
Şimdi
Nasılsın? İyi misin?
Evet. Teyze oynamayı biliyor mu?
Evet, oyun hamuru da verecek.
Oynayacağım ben.
Evet. Sen Sübhaneke'yi biliyor musun okumayı?
Biliyorum.
Oku bakayım nasıl okuyorsun.
Sübaneke.
Evet.
Allah'ım.
Evet.
Bebeğim keke.
Evet.
Bebeğim keke.
Evet.
Bebeğim keke.
Ve bak beraber okuyalım. Baştan, tamam mı?
Tamam.
Allahu Ekber.
Allah Ekber.
Sübhaneke.
Sübaneke.
Allahümme.
Allah'ım.
Ve bihamdik.
Bebeğim keke.
Ve tebare.
Edemem.
Kesmük.
Kaldırdın beni ya.
Hadi bir daha kesmük. Söyle.
Kesmek.
Ve Teala.
Edala.
Ceddük.
Kestik.
Ve la ilahe.
Layık.
Gayik. Aferin, bravo.
Oynamalı verdim beni.
Hay, oyun hamuru sonra. Şimdi bak biz konuşuyoruz şu an. Dua da okuyoruz. Sen kaç yaşındasın Asya?
Evet. Çok.
Çok ne kaç?
Kaç.
Parmağınla göster bakayım kaç?
Yirmi.
yirmi değil.
Dört.
dört değil. Sen kaç yaşındasın?
Böyle yapıyoruz.
<laughs> Böyle yapıyorsun. <laughs> İki buçuk.
İki buçuk.
Evet. Şimdi bir şey söyle bakayım. Kırmızı balığı söyleyelim beraber hadi.
Kırmızı balık nerede? Kırmızı kırmızı diyor. Balık da açtan tutacak. Eteğini atacak. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı kırmızı gidiyor. Balık da açtan tutacak seni.
Sepetini atacak.
Atacak.
Hadi şimdi sar makarayı söyleyelim.
Kırmızı
Hadi, hadi sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı.
çarşamba kadar. Çek çek kadar. Böyle böyle şap şap şap.
Şöyle de böyle şap şap şap.
Komşu komşu tak tak tak.
Komşu komşu tak tak tak.
Aslan geliyor.
Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp.
Toplan geliyor. Çöp.
Kolları bağla şıp.
Bana çöp.
Şey söyleyelim şimdi. Ceviz adam şip şap şop.
Adam şıp şap şap. Bunu üzün.
Burnu uzun lü lü lü.
Başlarım kayıyor.
Saçları rüzgar vu vu vu. Saçları e, karıştırdım kız.
Başlarım işte.
Kaşları keman gıy gıy gıy.
Kanı gam gum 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 gum.
Karnı davul güm güm güm. Bize güler ah ah ah.
Bize güler. Ha.
Ceviz adam gitti vah vah vah.
Bize de gitti vaf vaf vaf.
Şey söyleyelim şimdi.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Yo sana akıyor. Arap kızı camdan bakıyor.
Arap kızı camdan bakıyor. Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Yağıyor, yerler akıyor.
Komşu kızı camdan bakıyor.
Anne komşu diyor.
Başka ne biliyorsun?
Sıkıldım.
Ama ben de sıkıldım.
Ya
Oyun oynayalım mı baby?